Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Arkadaşlar, Cemal Sofuoğlu kimdir? bin dokuz yüz seksen dokuz yılında sizin şu an oturduğunuz sıralardan geçmiş Adana'nın küçük bir ilçesinde, Karahisar ilçesinde, Karahisar İmam Hatip Lisesi'nden mezun olmuş bir kardeşinizim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şimdi benden sonraki konuşmacı arkadaşları da düşünerek size mümkün olduğu kadar seri ve interaktif bir sunum yapmayı hedefliyorum. Bu sunumumuzu yaparken Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak gönüllülük çalışmalarında ne yapıyoruz? Hangi projelerimiz var? Hangi projelerimiz sizlere hitap ediyor? Ben inanıyorum ki bugün burada yapacağımız sunumdan sonra siz de kendinizden bir şeyler bulacaksınız. Siz de gönüllülük anlamında farkındalık yaratacak noktalar ortaya koyacaksınız. Bundan hiç şüphem yok. Evet, başlayalım arkadaşlar. Sunumumuzu verebiliyor muyuz? Evet değerli arkadaşlar. Gönüllülükte ortak yolculuğumuz devam ediyor. Değerli arkadaşlar. Kimlerle? İşte sizlerle, S T K'larla, kamu kurum kuruluşlarıyla. Bizim bu toplantı için, bu program için belirlediğimiz motto bu. Gönüllülükte ortak yolculuğumuz devam ediyor. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın misyonu var, vizyonu var. Bunlarla sizleri çok fazla meşgul etmeyeceğim. Ama sizi de yakından ilgilendiren bir slaytımız var. Genç nüfus. Bugün baktığımız zaman Türkiye'de yirmi milyon gencimiz var. Bunları kendi haline bırakmamız, kendi halinde durmaları, kendi halinde bir yerleri gelmeleri mümkün değil. O zaman bize düşen, bizlere düşen bazı görevler var. Bunları yerine getirmemiz lazım. Gönüllülük çalışmalarında bakanlığımızın, bakanlığımıza verilmiş olan bazı yasal dayanaklar var. İşte bir nolu Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde var. Daha sonra bizim Genel Müdürlüğümüz Eğitim Araştırma Koordinasyon Genel Müdürlüğü'nün kuruluş kanununda var. on birinci Kalkınma Planı'nda çeşitli maddelerdeki gönüllülükle ilgili çalışmalardan dolayı bakanlığımız görevli ve yetkili.
Neden Gençlik ve Spor Bakanlığı dedik? En büyük nüfusa sahibiz. Gençlerde gönüllülük bilinci var. Bunu geliştirmek istiyoruz. Erken yaşlarda kazanılması gerektiğine inanıyoruz ki bu ömür boyu devam eden bir durum. Bakanlığımızın gençlik ve gençliğe yönelik bir misyonu, bir vizyonu var dedik. Ve bakanlığımızın yine bilgi birikimi var bu konuyla ilgili olarak. Şimdi arkadaşlar, en başta size bir şey söyledim. Size neden böyle bir sunum hazırladığımı söyledim. Neden size böyle bir sunum hazırladığım? Şimdi göreceğiniz dört slaytın içinden bir tanesinde gizli. Ve ondan sonra hızlanacağız. Aralık ayında, iki bin on dokuzun Aralık ayında bir araştırma yaptık arkadaşlar. Sorduk genç arkadaşlarımıza. sekiz bin altı yüz altmış beş kişi bu araştırmaya katıldı. Burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Dikkat ederseniz on altı on dokuz, yirmi yirmi dört, yirmi beş yirmi dokuz yaş aralığına baktığımız zaman aslında bizim anketimizin hedefe ulaştığını gösteriyor. Biz buradan çıkacak sonuçları ne kadar doğru okuyabilirsek, ne kadar düzgün çıkarımlar elde edebilirsek size o kadar doğru yol, o kadar doğru bir istikamet çizmiş olacağız arkadaşlar. seksen bir ilimizin tamamından katılım var. Yani katılım yapılmamış il yok. Onu özellikle belirteyim arkadaşlar. Yine bu ankette sorduk arkadaşlar. Dedik ki gönüllülük denince aklınıza ne geliyor? Benden önceki konuşmacı arkadaşlarımız bahsettiler arkadaşlar. Size sordular işte aklınıza ne geliyor, şu geliyor, bu geliyor gibi şeyler oldu. Bakınız hemen hemen hepsi ortak çıkıyor arkadaşlar. Yani sizin burada söylemiş olduğunuz şeyler burada var. Devamla gönüllülük faaliyetlerin önünde bulunan engeli sorduk arkadaşlar. İşte size bu sunumu hazırlamamdaki esas slide burası arkadaşlar. Bu slide. Bu slaytın iki, üç, dört, beş, altı, yedi hatta ve hatta benim ısrarla üzerinde duracağım sekizinci maddesi, bir üşenmek maddesi var ki bunu kabul etmemiz mümkün değil arkadaşlar. Birinci maddeyi saymıyorum, en çok çıkanı. Çünkü gönüllülük faaliyeti veya bir gönüllülük çalışması yapmak için bir maddi yetersizliğe veya maddi imkansızlığa sebep olacak bir durum yok arkadaşlar. Yeter ki gönüllü arayanlarla gönüllü olanları bir araya getirebilelim veya gönüllülük faaliyeti yapmak isteyenleri biz bir araya getirebilelim. Burada Yine en çok dikkatimizi çeken nerede, nasıl ve ne şekilde gönüllülük yapacağını ben bilmiyorum diyor gencimiz, arkadaşımız. Yine bir güven eksikliği var. Kime güven eksikliği var arkadaşlar? İşte sivil toplum kuruluşlarına. Örneğin geçen yıl on bir Kasım'da bir ağaç dikme etkinliğimiz vardı. Ya işte bir sivil toplum kuruluşuyla sizi ağaç dikme programına gönderelim. Aman başkanım bizi ona karıştırma. Siz varsanız, bakanlık varsa biz geliyoruz. Yoksa katılmıyoruz ha, ona göre. Bakınız arkadaşlar. Bak bu çok önemli. Yine burada tanıtım ve iletişim eksikliği. İşte bunlar arkadaşlar, eğitimde bilgilendirme eksikliği gibi şeyler aslında bizlerin görevi. Biz kendimizi size doğru anlatamamışız ki gençlerimiz bize bu cevabı veriyorlar. Bu cevabı bize yönlendiriyorlar. Yine son altı ay içerisinde gerçekleştirilen gönüllülük faaliyetlerini sorduğumuzda hemen her gün yanı başımızda bulunan veya çeşitli aktivitelerin ön plana çıktığını burada görebiliyoruz arkadaşlar. Bunların detaylarına girmiyorum. Çünkü detaylarına girdiğimiz zaman siz sıkılacaksınız. Eğer arkadaşlar dünyadaki gönüllülerin durumuna tam zamanlı çalışan insanlar olarak baksaydık beşinci sırada olacaktık arkadaşlar. Ona göre. Bugün baktığımız zaman küresel insani yardım raporuna göre, ki bir daha çıkmadı, takip ediyoruz bunu. Türkiye dünyanın en cömert ülkesi, en cömert ülkesi arkadaşlar. Ama ama gönüllülük için harcanan zamana baktığımız zaman arkadaşlar yüz kırk altı ülke içerisinde yüz yirmi altıncı sıradayız. Şimdi soruyorum size. Dünyanın en cömert ülkesi olarak gönüllülük faaliyetlerinde bu kadar geride çıkmamız ne kadar doğru arkadaşlar? Bence doğru değil. Çünkü biz gerçekten gönüllülük çalışmalarına zaman harcıyoruz. Para da harcıyoruz. Emek de harcıyoruz. Zaman da harcıyoruz. Hepsini harcıyoruz. Ama bizim gönüllülük anlayışımızda ne var? Ya sağ elin verdiğini sol el görmesin ya da ya ben bunu yapıyorum ama bir kayda girmesin, başka birisi görmesin. Aman ha yani ben bunu yapıyorum kimse duymasın gibi bir anlayışımız var. Bazı Avrupa ülkelerinde falan bunlar arkadaşlar daha sistematik olarak, daha istatistiksel olarak kayıt altına alınmış görünüyor. Biz bunlardan hareketle arkadaşlar iki bin on sekiz yılının sonunda bakanlığımız iki bin on dokuz yılını gönüllülük yılı ilan etti. Yine aşağıda detaylar var. Sunumu bırakacağım. İsteyen arkadaşlarımız alabilirler. Orada detaylarımız var. Burada dokuz yüz elli dört S T K katıldı buna. Yüzü aşkın yazılı görsel basın ve İstanbul'daki üniversitelerimizin rektörleri katıldılar arkadaşlar.
Biz gönüllülük yılı ilan ettikten sonra arkadaşlar bir strateji belgesi hazırladık. Bunu da yirmi iki Mart'ta yine bir lansman programıyla duyurduk arkadaşlar. Strateji belgesinde gönüllülük kültürünün güçlendirilmesi, yani altı ana hedef aslında belirledik. İşte teknolojinin daha etkin kullanımı, daha etkin düzenleme ve risk yönetimi, kurumlar arasında ilişkilerin güçlendirilmesi, gönüllü yönetiminin güçlendirilmesi ve eğitimlerin arttırılması, gönüllülüğün tanım ve değerlendirilmesi gibi altı temel stratejik noktamız vardı. Bu stratejiler doğrultusunda gönüllülük çalışmaları eylem planı hazırladık arkadaşlar. Altı stratejik başlık dedik, hedef dedik. kırk iki ana başlık yaptık. Bunların altına da yüz otuz sekiz eylem koyduk. Bunlardan da Aralık ayı sonu itibariyle yüzde doksanını gerçekleştirdik arkadaşlar. Hani gerçekleştirip buraya koymadıklarımız da var. Devam eden projelerimiz var. Bizim için tabii hız burada bitmedi arkadaşlar. Hani gönüllülük yılı ilan ettik, lansman yaptık, strateji belgesi, eylem planı dedik. Geldik yirmi iki Ocak iki bin yirmi tarihine. Bakanlığımız yayınladığı bir genelgeyle Gönüllülük Çalışmaları Daire Başkanlığı'nı kurdu arkadaşlar. Bu dairenin Rabbime hamdolsun ilk başkanı da e, bize biz o bizim olmamız uygun görüldü. Bir kez daha Rabbime hamdolsun arkadaşlar. Bundan sonra sizleri Gönüllülük Çalışmaları Daire Başkanlığı'na bekliyorum arkadaşlar. Bakanlıkta onuncu kattayım. Benim kapım hiçbir zaman kapalı değildir arkadaşlar. Onu her zaman söyleyeyim. Benden bir randevu veya şu almanıza gerek yok. Ben oradaysam mutlaka sizinle görüşürüm arkadaşlar. Onu özellikle belirteyim. Arkadaşlar, sizlerin de bazı mottoları var. Bizim de gönüllülükteki mottomuz sen de gönül ver. Bizim Genç Gönüllüler platformumuz var. İnternet sitelerimizden bunlara girebiliyoruz. Şu an dışarıda da broşürleri var. O broşürlerden de alabilirsiniz kitaplarımızla birlikte. Bu platformumuzda arkadaşlar altı başlık var. İşte afet ve acil durum, çevre, eğitim, kültür, turizm, spor. Bunun gibi başlıklarımız var arkadaşlar. Sağlık, işte sosyal e, hizmetler gibi. Bakınız arkadaşlar, buradaki başlıklar kime hitap ediyor? Ben iddia ediyorum ki size hitap ediyor arkadaşlar. Bakınız, Elazığ ve Elazığ ve Malatya'da bir afet oldu. Rabbim bizleri korusun. Ben isterim ki buradaki tüm gencimizin hepsi bir afet anında yardım nasıl yapılır, çadır nasıl kurulur, o nasıl olur, bu nasıl olur bunları öğrensin. Yine iki bin yirmi birde biliyorsunuz Konya'da bir faaliyetimiz olacak. Söylemeyeceğim, bunu merak etmenizi istiyorum. Spor gönüllülüğü ile ilgili bir konu. Bakın gelecekte ona talip olacağız nasip olursa. Arkadaşlar, Genç Gönüllüler Platformu gönüllülük çalışmalarında tüm ülkeyi kapsayan ilk resmi internet sitemiz. Biz burada ne yapıyoruz? Gönüllü arayan kurumlarla, kuruluşlarla, S T K'larla gönüllüleri bir araya getiriyoruz arkadaşlar. Burada bazı istatistik verileri görüyorsunuz. Bizim hedefimiz yıl sonunda bir milyon gönüllü arkadaşlar. Sitemize E-Devlet üzerinden ulaşabiliyorsunuz. İngilizce dil desteği var. Bu yıl nasip olursa Arapça, Almanca ve Rusça dil desteği sağlayacağız bu platforma. Pekala, bu platform nasıl çalışıyor? E-Devlet'e giriyorsunuz arkadaşlar, kaydınızı yapıyorsunuz. Gönüllü arayan kuruluşların sitesine girip oradan istediğiniz gönüllülük faaliyetini seçiyorsunuz. Ha şu var arkadaşlar. Faaliyeti yaptınız. Siz kuruma puan verebiliyorsunuz ve onu görebiliyorsunuz. Kurum da size puan veriyor. Sizin yaptığınız işe. Bunu da görebiliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Yani öyle ezbere bir sistem yok. Ve bunun sonunda da belki bundan sonraki süreçte arkadaşlar bir takım ödüllerimiz olacak. Ben o platformdaki tüm verileri görebiliyorum arkadaşlar. Ondan dolayı belki bir bakacak içinden Harranlı kardeşimi seçip ya gel seni Balkan treniyle Avrupa'ya götürüyorum diyebileceğim. Çanakkale'deki kardeşimi çekip diyeceğim Çanakkale'ye on bin tane öğrenci gönderiyorum, sen bunlara mimandarlık yap diyebileceğim. Böyle bir yapı düşünüyoruz. Bütün sosyal medya mercalarında varız arkadaşlar. İstediğiniz yerden bağlanabilirsiniz. Yine gönüllülük alanında işbirliği protokollerimiz var. İşte üniversitelerle, milli eğitimle, YÖK'le, şunla bununla, tamam mı? Hala devam ettiğimiz protokol çalışmalarımız var. Yine gönüllülükle ilgili biliyorsunuz e, Yusuf İslam'ın bir e, çalışması vardı. Peace Train'di yanılmıyorsam, Barış Treni. Biz şu an ona da dahiliz arkadaşlar. Geçen yılda onunla ilgili de bir etkinlik yaptık arkadaşlar. Genç Gönüllüler Ormanı'na işte iki milyon on dokuz bin tane fidan diktik arkadaşlarla. Bizim Genç Gönüllüler Platformu'ndan hariç bir de özellikle üniversite öğrencilerine yönelik Damla Gönüllülük Hareketi projemiz var arkadaşlar. Bakın üniversiteyi yarın kazandığınız zaman gelin. Buranın programlarına katılın arkadaşlar. Ne istiyorsunuz arkadaşlar? Benim sorum bu.
Siz projede ne istiyorsunuz? Kitap mı okumak istiyorsunuz? Burada var. Bu projenin içinde var. Kitap okumak istiyorsanız. Bir huzurevini mi ziyaret etmek istiyorsunuz? Burada var. Bir okul mu boyamak istiyorsunuz? Veya bir kütüphane mi oluşturmak istiyorsunuz? Buyurun, burada var. Hepsi var arkadaşlar. Ne istiyorsanız burada var. Bakınız, bakanlığımız bu konuda tüm gençlerimizin önünü açıyor arkadaşlar. Bak, tüm gençlerimizin önünü açıyoruz. Gelin, bu yıl şu an yirmi tanesini planladık arkadaşlar. otuz beşe kadar bir planlama yapıyorum şu an. Her programımız kırk beş kişiden oluşuyor. Hanım arkadaşlar ve erkek arkadaşlar burada ayrı ayrı program yapıyorlar. Ayrı ayrı illerde oluyorlar. Tamam mı? Gelin arkadaşlar. Ne istiyorsanız burada var. Fidan mı dikmek istiyorsunuz? Gelin. Tamam. Esnaf mı ziyaret edeceğiz? Tarihi kültürel ziyaret mi yapacağız? Buyurun. Hepsi burada var arkadaşlar. Birkaç fotoğraf sadece. İşte burada bir uluslararası çalışma var en üstteki e, şeyimiz. Bu ortadaki sağdaki Kilis'ten, alt, alttaki de işte Salda Gölü'nün nerede olduğunu biliyorsunuz. Ben söylemeyeyim size. Yine arkadaşlar, üniversite öğrencileri dedik. Biz Anadolu'yuz diye bir projemiz var. Bu proje bizdeydi. Bir ara İçişleri Bakanlığı'na gitti, geri geldi. Buradaki temel hedefimiz arkadaşlar on iki on beş yaş grubundaki çocukları biz bu projeye kabul ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullar, S G evlerinde kalan çocuklar, e, Kur'an kurslarına giden çocuklar, tamam mı? Burada bizim temel hedefimiz bunlar. Tabii burada bu projede arkadaşlar bir gelir şartımız var. Yani belirli bir gelirin altında olacak. Biz çocuklar rencide olmasın diye bunu çok söylemiyoruz, dillendirmiyoruz. Şehit Gazi yakınlarına bir kontenjanımız var burada. Ama en önemlisi arkadaşlar bu projedeki tek istisna okuldaki okul ve sınıf birincilerini bu projeye kabul ediyoruz arkadaşlar. Onlara bir yön, bir istikamet veriyoruz arkadaşlar. Gelsinler, görsünler. Burada arkadaşlar biz Anadolu'yuz dedik. Kayseri'den nereye gidelim? Kars'a gidelim. Hemen şöyle bakılıyor arkadaşlar ya, turistik bir gezi programı gibi bakılıyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Biz Anadolu'yuz projesi turistik bir gezi projesi değildir. İçinde biraz önce size saymış olduğum çeşitli argümanları barındıran, işte bu ekranın sol taraflarında görüyorsunuz. Onları tek tek saymayacağım. Ama içinde bir tanesine bir tanesine değineceğim. Bizim toplantımızın konusu olan gönüllülük faaliyeti de var arkadaşlar. En üstte dikkat ederseniz. Geçen yıl iki yüz yirmi program yaptık arkadaşlar. Bunların on altı tanesi Çanakkale özel programıydı. Onu özellikle belirteyim.
Projeden on üç bin iki yüz elli sekiz tane çocuk ve genç diyoruz. Çünkü bu yaş grubunun bir kısmı çocuk, bir kısmı genç arkadaşlar. Çocuk ve genç faydalandı arkadaşlar. Öğretmenlerimiz faydalandı. Gençlik liderimiz, gönüllülerimiz faydalandı arkadaşlar. Çünkü bunların başına ben mihmandar olarak gönüllü veriyorum arkadaşlar. Buyurun. Size gelecekte bunları açacağım. Yani yakın bir zamanda Genç Gönüllüler Platformu üzerinden bütün bunların hepsini görebileceksiniz. Okullarınıza bunlarla ilgili mutlaka yazılar gelecek. Mutlaka broşürler gelecek. Bunları takip edin. Gençlik merkezlerimiz var arkadaşlar. üç yüz on üç tane. Türkiye'nin dört bir yerinde, seksen bir ilinde var. İşte iki milyon üzerinde üyemiz var. Ne istiyorsunuz? Buyurun. Aynı faaliyetlerimiz var. Orada da var. Buyurun. Gelin arkadaşlar. Belki içinizde hiç gençlik merkezi, hiç gençlik merkezine gitmeyen arkadaşım var mı? Var. Buyurun arkadaşlar. Size gençlik merkezlerimizin kapısı açık. Yani sağlıkla ilgili bir gönüllülük mü yapmak istiyorsunuz? Buyurun. Toplum sağlığıyla ilgili mi çalışmak istiyorsunuz? Buyurun. Spor mu yapmak istiyorsunuz? Buyurun. Hepsi var. Devamla genç ofislerimiz var arkadaşlar. Üniversite, üniversiteli kardeşlerimize yönelik. Ya nereye gideceğim? Ne olacak? elli iki ilimizde mevcut şu an. Daha da bunu ilerletmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yani çeşitli planlamalar var bakanlığımızın bu konuda. Sizlere hitap eden birçok yön var arkadaşlar burada. Yine gönüllü gençlik liderlerimiz var. Sabahleyin bir arkadaşta gördüm. Yeleği vardı. Bilmiyorum burada mı şu an? Evet. Buyurun, size farklı bir nokta. Ya ben lider olmak istiyorum kardeş. Katılımcı olmak istemiyorum ya. Ben şunları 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 aktarabilirim diyorsanız buyurun arkadaşlar. Yine gönüllü kamp liderlerimiz var. Kamplarımızı biliyorsunuz. Müracaat edin arkadaşlar. Kesinlikle müracaat edin. Okul temsilcilerimiz var. Buradaki sayılara takılmayın. Sizden istirhamım odur. Rakamlar çünkü sürekli değişiyor. Çünkü ben dün Genç Gönüllüler Platformu'na baktığımda, yani size bu sunumu hazırladığımda cumartesi günü yüz yirmi dokuz bin iki yüz falandı gönüllü sayısı. Önceki gün baktığımda yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdu. Hatta arkadaşlara şöyle dedim ya, yüz otuz bininci <laughs> üyeyi dedim bulalım. Ona göre dedim ona bir ödül verelim. yüz otuz bininci dedim bir kalem, bir tişört, bir şey verelim. Yine üniversite temsilciliklerimiz var arkadaşlar. Yarın üniversiteye gittiğiniz zaman bunlar olacak. Evet, sabahleyin Sayın Bakanımız bahsetti arkadaşlar.
Bu slaytı buraya özellikle aldım. Size burada bir yön, bir istikamet belirtmek istiyorum. Benden önceki konuşmada, konuşmacı arkadaşım ne söylemişti? on tane proje verin. İçinden bir tanesini alın demişti, değil mi? Buyurun arkadaşlar. Bakanlığımız iki bin on dokuza bir özel çağrısında, çok özür diliyorum arkadaşlar. Hiç istemediğim bir durum yani. Konuşurken boğazımın kuruması hiç arzu etmediğim bir durum arkadaşlar. Bakanlığımız iki bin on dokuza bir özel çağrıda bin bir projeye destek verdi arkadaşlar. Gerçekten gençlerimiz bu projeye inanılmaz, bu çağrıya inanılmaz bir done gönderdiler. İnanılmaz projeler gönderdiler. Yine burada çeşitli başlıklar var. Ben bu başlıklara girip sizleri yormak istemiyorum. Yine sadece burada tek başlığa değineceğim. Dikkat ederseniz yüz yetmiş tane gönüllülük projesini veya gönüllülük içinde gönüllülük hizmeti, gönüllülük çalışması barındıran projeye destek verdik arkadaşlar. Buyurun hazırlayın arkadaşlar. Yani yine çağrıya çıkılacak. Belki bir özel çağrı, belki de bir sivil toplum çağrısına çıkacak. İşte ÖNDER çatısı altında bunlara başvurabilirsiniz. Veya hazırladığınız projeleri bu S T K vasıtasıyla güçlerinizi birleştirip, aynı evsafta olanları birleştirip gelip buraya müracaat edebilirsiniz. Yine arkadaşlar iki bin on dokuz yılında gençlik ve gönüllülük üzerine bir çalışma yaptık bakanlığımızda. Ekranda gördüğünüz Gençlik Araştırmaları dergisi bakanlığımızın, bilir misiniz arkadaşlar, akademisyen arkadaşlar bilirler, T R dizinde taranan dergisi arkadaşlar. Yani TÜBİTAK ULAKBİM'in T R dizinde, Sosyal ve Beşeri İlimler Akademisi altında T R dizinde taranan dergisi. Bu dergimiz de e, geçen yılın sonunda özel bir sayı yaparak yedi tane makale yayınladık. E, ilgi duyan arkadaşlar bu makaleleri buradan bakabilirler. Cep telefonunuzdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yayınlar G S B nokta gov nokta T R altında bunun dijital haline ulaşabilirsiniz. Yayın hakları bize ait olduğu için e, oradan e, buraya ulaşabiliyoruz.
Bizim arkadaşlar bakanlık olarak yaptığımız gönüllülük çalışmalarının tamamı Birleşmiş Milletler'in iki bin otuz sürdürülebilir kalkınma hedefleri doğrultusunda bunlara uygun arkadaşlar. Yani burada da bir amacımız var. Ee, dolayısıyla yaptığımız bütün çalışmaların bir amacı olmalı. Sizlerin yaptığı çalışmaların hepsinin bir hedefi olmalı. Bakınız ben küçük bir ilçenin yirmi beş kişilik sınıfından bu noktaya gelmişsem, hepiniz gelecekte bu noktada veya bu noktanın üstünde daha bir noktaya gelebilirsiniz arkadaşlar. Bana bu fırsatı verdiği için bakanlığımıza, ÖNDER Vakfı'na, Sayın Başkanımız nezdinde çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu programın benim açımdan en önemli noktalarından bir tanesi de müteaddit kez, müteaddit kez bu tip programlara, yani İmam Hatip derneklerinin, vakıflarının veya onların okullarının bulunduğu programlara çağrıldım. Ama her defasında bir engel çıktı arkadaşlar. Bu ilk olması açısından da benim açımdan çok önemli arkadaşlar. Sağlıcakla kalın diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.